Şimdi bakınız, bizde sivil inisiyatif yoktur. Sorun insanlara, böyle bir şey olamaz der. Ama bunu yazıya dökmez insanlar. Ya böyle şey olur mu der, bunu yazıya dökmez insanlar. Böyle bir tasarrufla ilgili bu da yazıya, yani bu yanlıştır, doğrudur, şudur budur. Yani bizim insanımız içinden duygusal olarak tepkisel davranır. Ya böyle şey olur mu falan. Onun için böyle aslansın, kaplansın, aslanım işte sen bana tercüman oluyorsun, işte kılıç sallıyorsun düzene, bürokrasiye, işte çürümeye, vurguna, soyguna, yağmaya, helal olsun sana. E peki hadi bakalım dediğin zaman arkadaş ben riske girmem, sen benim adıma Don Kişotluk yap. Bizim ülkemizde sivil inisiyatif oluşmadığı sürece, halk ağırlığını ve varlığını hissetmediği sürece ne demokrasi olur, ne yönetime katılma olur.
Türkiye'nin en büyük bankalarından bir tanesi bir danışmanlık hizmeti istediler. Ben şu soruyla başladım onlara. Dedim ki bankanızda 20 binin üzerinde çalışan var bankada. Geçen sene kaç tane yazılı öneri geldi size dedim. Salonda çıt yok. Konudan sorumlu genel müdür yardımcısı orada. Ona sordum. O da bilmiyor. O zaman ben söyleyeyim dedim. 174 öneri gelmiş. 22 bin çalışandan 174 öneri gelmiş. Toyota'nın Nagoya'daki genel merkezinde 2000 çalışan var. Üst yönetime yılda giden yazılı öneri sayısı 5000 ve baktığınızda iki örneğe 5000 önerinin geldiği kurumda değişimi durdurma ihtimaliniz yoktur. Türkiye'de köy hizmetlerinden işte müsteşarlar alın, meclis idare amirini alın, başlarına koyun ve deyin ki kardeşim gidin Toyota'daki değişimi durdurun. Türkiye'de ne yaptıysanız 40 yıldır Toyota'da yapın aynısını. İmkanı yok, durduramazlar. Birinci öneriye yasak der, ikinci öneriye mevzuata uygun der, üçüncü öneriyi getirene ayakkabın boyasız der ama 5000 önerinin altında yıkılır ve kalırsın. Öteki tarafta 174 öneri gelmiş ve diyorlar ki hocam biz değişeceğiz. İhtimal yok ya. Kamuda bir kuruluş. Yeniden yapılanma yürütmüşler. Profesörleri getirmişler, danışmanlıklar almışlar. Üst yönetim dağlarda toplanmışlar, otellerde. Misyonlar, vizyonlar belirlenmiş ve bana şöyle bir dosya verdiler bir hafta öncesinde. Biz ne olur bir inceleyin bunları. Peki dedim ben. Bir hafta sonra gittik biz bir doçentle beraber. Fakat ben böyle bir ortam görmedim. Salonda çıt yok. Kimse konuşmuyor. 400'e yakın insan var. Hiç kimse birbiriyle bir şey konuşmuyor. İçeri 2-3 kişi geldi. Geliyorlar, geliyorlar dedi. Herkes esas duruşta. Bir girdiler içeri bu 7-8 kişi. Herkes ayağa kalktı. Buyurun dediler. Bütün salon oturdu. Bize döndüler. Buyurun dediler. Doçent de oturdu. Salonda benden başka ayağa kalkmayan yok. Başlayın hocam dediler. Doçent çıktı, dosyayı çıkardı. Ben dedi Amerika'da dedi böyle belgesi görmedim. Çok dedi müthiş kalite yapmışsınız. Üst yönetimi tebrik ediyorum dedi. Salonda şak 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 alkışlar. Sıra bana geldi. Ben de dedim üst yönetimi tebrik ediyorum. Sağ olun hocam dediler. Dedim ki doçenti süper kandırmışsınız. Salonda bir anda buz kesti. Nasıl hocam dediler. Dedim ben bu belgelere hiç bakmadım. Bu belgelerin nasıl hazırlandığını ben sizden daha iyi biliyorum dedim. Ben 12 yıl üniforma giydim orduda. Teftişe gelirler sizi. Tankın içine bir tane adam saklarsın. İyi atış yapan asker. Diğer askerler sırayla girerler çıkarlar tankın içerisine. Atışı hep aynı asker yapar. Büyük bir not alırsın. Ya süper diye. Ve baktığınızda Sanayi Bakanlığı Türkiye'de yeniden yapılandı.
Gidin, 4 tane asansör var. 3 tanesi tıklım tıklım, bir asansöre kimse binemiyor. Oraya müsteşarla bakan binebiliyormuş ve sonra diyorlar ki hocam biz yeniden yapılanıyoruz, toplam kalite. Sadece mermerler değişir Türkiye'de, kamudaki binalar sadece mermerler değişir. Sizin kurumda değişim meyişim olmaz dedim. Salon buz kesti. Yöneticilerden biri elini kaldırdı. Hocam dedi biz seni işte şöyle seviyoruz böyle ama dedi moralimizi bozdun. Biz dedi, arkaya döndü gaz veriyor. Biz dedi bu yiğitlerle dedi, yiğitlerin hepsi böyle bakıyorlar. Toplam kaliteye geçeceğiz dedi. Ben dedim ki Anadolu'da bir söz vardır. Şaha kalkan eşek sırt üstü düşer derler Anadolu'da. Ve baktığınızda işte ben toplam kalite, arkadan birisi elini kaldırdı. Yerlere yatıyorlar ama. Hocam dedi benim adım dedi Vecdi dedi. Deli Vecdi derler bana dedi. Zaten dedi bak deli olduğum için konuşuyorum. Bak salonda 400 kişi var, hiç kimse konuşmuyor dedi. Doğru, deli olduğu için konuşuyor. Ve benim aklıma bazen bir fikir gelir dedi. Yöneticimin odasına çıkarım dedi. Özel kalem müdürünü de beklerim, sekreterde beklerim. Sonra dedi o makam odasına bir girerim esas duruşta. Fikrimi falan söyleyemeden dışarı çıkarım dedi. Bütün nokta orada bir yerde ve baktığınızda siz bir iyi yöneticiyseniz önce iletişim kanallarını açın. Sonra fikirler ve öneriler gelmeye başlar. Öneriler geliyorsa kurumda değişim olur. Ve çok sevdiğim bir söz var. Hiçbirimiz hepimiz kadar akıllı olamayız diye. Siz bir yönetici veya yönetici adayı olarak yetkinlikleriniz sayesinde bu noktaya geldiniz ve o yetkinlikler sayesinde oradasınız. Fakat şeyi hiç unutmayın. Sizin zihinsel kapasiteniz hiçbir zaman bütün ekibin zekası kadar büyük olamaz. Ve hiçbirimiz hepimiz kadar akıllı olamayız. Ortak aklı yönetmeyi istiyorsanız buna yönlenin.